Kırmızı, haydi suyun içine gel.
Su soğuk değil mi?
Sen gel hadi.
Aa, çok soğuk.
Sana şaka yaptım. Bunu daha önceden anlaman lazımdı.
<laughs>
Hadi şnorkel aldım ikimize de. Yeşil, suyun içine girelim.
Tamam, hadi suyun içine girelim bakalım ne olacak. Ama hemen kaçmalıyız. Suyun içine girsek bile arkamızda 3 tane gezegen var. Şunlara bak. Güneş, Plüton, Dünya. Aa! Geliyorlar, çok yaklaştılar. Şimdi ne yapacağız?
Eğer ben o üç şapşal gezegeni de dünyamızdan yollamazsam bana da mavi demesinler. Aa!
İnanamıyorum. Hepsi çok yaklaştı. Ağaçlar bile artık erimeye başladı. Güneşin sıcaklığına kimse dayanamıyor. Baksana, her tarafı yıktılar. Ağaçlar devrildi. Ve arkadaşlarımızı yok etmek üzereler. Mavi, hemen buraya gel. Şimşekler çakıyor.
Üzülün dostlarım. Ama ben de bir yerde sıkıştım. Galiba Neptün'ün, ay Plüton'un sonu gelmiş. Gelmiş. Bizden bu kadar. Plüton'dan da bu kadar.
Ve Mavi sözünü tutar. Arkadaşlarını kurtarır. Ve artık ona Mavi denebilir. Üç gezegenden de kurtulmuşlardır. Mutlu son.